Merhaba arkadaşlar, bugün video çekeceğiz. Ben Mehmet Ali Şakacı Hamdi. Benim adım Şakacı Hamdi. Niktaito Damyo. Ve videoya başladık. Bu sefer de simülatör gene oyunu oynuyoruz. Bakın. Van selamun aleyküm. Bu işçimiz arkadaşlar. Neyse. Şimdi burada bir araba var. Amına koyayım, konuşamadım. Bu arada kusura bakmayın, küfür kaçırdım. Minicik bir küfür. Neyse. Şimdi bakalım. Bu arabayı kaç milyar dolara satıyoruz. Buyur abi. Bakalım. Kabul edecek mi? Tamam. Sat. 50 binimiz oldu lan. Bakın eski hesabımı hatırlatsanız videoya çekmiştim. Var ya çok büyütmüştüm. Efsane ofis içi her yerini. İşte resmen bu oyunda var ya, bu oyunda 4 milyonu geçmişti. Ve her yer gelişmişti aşırı. 5 milyon mu 7 mi? O nasıl geliştim, deli gibi oynuyordum ha. Vay be. Ulan gelişeceğim ha. Sırf sizler görün diye. Dur dur dur. Mercedes alacağım. Mercedes. Mercedes. Bakalım var mı Mercedes'ten? Bu ne? Şahin. Şimdi Şahin arabaya ihtiyaç duymuyorum. Bakalım Mercedes var mı? Burada satıyorlar bazen arkadaşlar Mercedes. Aha bu Renault. Renault 2021 model. Benden öğrenin bunları. Şimdi devam edelim. Bu markasız araba adı. Bunun adı. Sevmiyorum markasız olduğu için. Hayvanlar koklaşa koklaşa, insanlar konuşa konuşa ile anlaşır demişler. Bu arada gece oldu. Geceni eşek siksin. Sekter, sekter, sekter amına. O Car Store yazıyor burada ama içeri girmek yasak işte. Neyse şu an eve gidelim, uyuyalım arkadaşlar. Bu ne oğlum, çok sinir. Dur şöyle gidelim. Daha hızlı gidiyoruz. Gidiyor oraya. Oğlum görmedim ki saati gece olduğunu. Neyse hemen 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 gidelim. Durak işte. Haydi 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 haydi.
Tamam. Seyahatimiz karavana. Karavan işte, yani evimiz. Ulan bu oyunda ev yok. Dur kapatalım da izlemesinler biz uyurken. Bu oyunda şey yok. Yeni ev alma yok. Mesela geliştin ya, sonra yapacak bir şey kalmıyor. Bir de lüks arabam da olmuştu bu oyunda. Bakın içerisi böyle. Yani öyle yarak gibi işte. Bunu alıyorsun amına koyayım. Şimdi yarak gelişirim eskisi gibi. Çok zor, çok. Dur bir bakalım burada ne var. Mercedes var mı bir tane? Oo, bu araba hemen gözümüze battı demeyelim de sevdik bunu. Bu güzel bir marka, çok hızlı koşuyor bu araba. Şimdi bakalım başka ne var. Mercedes yok ama şunu alabilirim. Yakında bizim de olacak, merak etmeyin bu araçlar. 21.500'e alırız. Tamam. Gördünüz mü? Böyle. Bunu sürmek istiyorum diye şimdiden göndermeyeceğim. Bir de şunu da beğendik. Satacağız zaten. Beğenmek neyimize ki. 17.500. Hatta 600 kabul etsin. Tamam. Dur, merak ettim sürüşünü. Neyse teker teker götüreceğim. Kararımı verdim. Sürmek daha zevkli arkadaşlar. Bakın bu arabayı sürüyoruz. Zaten park yerimiz de yok. Neyse şimdi devam edelim. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı, like kudurtmayı unutmayın. Like atarsanız sevindirirsiniz. Şimdi bakalım. Bakın burada yavaşlayacaksınız ki dikkatli olacaksınız. Benden öğrenin. Neyse benim biraz şakacı bir insanım. Neyse onu boş ver. Şimdi araba pazarına geri dönüyoruz. İkinci arabamız var, onu geri alacağız. Oğlum nereye uğraşıyoruz ki? Gerçi doğru. Dur bakalım. Ulan çekici yeri alamadık gitti. Bakın gördünüz mü? Efsane bir araç. Hem kaymıyor bakın. Diğerleri çok kayıyor bazen. Demek ki kaymayı açmışlar ki kayıyor. Tabi PUBG'deki kaymaktan bahsetmiyoruz. Bu arada kaymak tadı güzel mi yorumlara yazın. Ben çok şakacı. <laughs> Neyse. Şimdi bakalım.
Bak bak Eğir ibn Eğir. Amına koydum. Araba. Neyse. Şimdi hemen satışa gönderelim. 24'te göndeririz. Bunu 20.000. Tamam. Bu iş bu kadar arkadaşlar. Aha müşteri de geldi. Buyur Gemmur amca, Gabber amca. Bakalım kaça isteyecek. Kabul ederse düşünmeden satacağım. Biraz ucuza mı sattık bilmiyorum ama neyse sattık yine de. Valla hiç kar etmiyor zamana koyayım. Niye böyle? Niye böyle? Arabayı olduğu gibi alacaksınız, olduğu gibi satacaksınız bu arada. Çünkü niye? Çünkü değil ha, çünkü. Niye biliyor musun arkadaşlar? Çünkü o da modifiye ediyorsunuz ya her şeye. Değeri düşüyor arabanın. Niye böyle bilmiyorum. Hop ilk ben geçtim aha. Dur bakalım. Başka araba var mı? Hatta şunları niye açamıyoruz? Ha amına koyayım bir gelişemedik ha. Lan sikerim açıl amına koyayım. Bunu açamıyoruz. Bunu da açamıyoruz. Yarrak, yarrak, yarrak oğlu yarrak. Bunu da açamıyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Of of. Neyse bir araba daha alalım. Hiç durmayalım. Araba pazarı daha kolay. Direkt bakın hepsi dip dibe. Girişmişler birbirlerine. Neyse bakalım hangisini alacağız. Bunu beğendim. Bakalım kaç milyar dolara satar. Gerçi bundan çok kar etmeyiz. Şuna bakalım. 28.000, 22.500. Madem çizik var bu kadar alırım. Ha, 25.000 en fazla 25 gönderirim. Zaten çizmişsin oğlum. Lan yere git. Adam çizmiş. Bu kadar istiyor. Sana bakalım ne kadar istiyor. 23.000. 20.000'e alırım. 20.100. Hadi bakalım al. 100 lira da benden. Kabul etmiyorum. 20.000, 20.900. Hadi.
Lan bu da kabul etmedi. Ne yapacağız? Buna dönelim. 19.000, 17.900. Hatta yok, 18.000. Ancak kabul eder. Tamam, gördünüz mü, oldu. Tamam, gönderdik tamire. Bunu alalım, başka çare kalmadı. Demek ki çok indirim yaparsanız kabul etmiyor. Bak bunu almaz para. İndirim yapsak da almaz. Buna bakalım. Para kanalıma abone olmayı, like kudurtmayı, like atmayı unutmayın. 12.911, 13.700 mü yapak? 13.600 kabul eder. İşte etti. Bakın. Şunu açamadık. Gitti. Lan ne? Lan. Nasıl açacaktık yer? Onu da unuttum arkadaşlar. Hani yer açıyorduk ya arkadaşlar. Hani çekici hani. Arabaları çekiciye gönderiyorduk. Unuttum nasıl oluyordu. Çünkü şu an halen gelmedi bize. Sikeceğim böyle işi de. Bak iki kişi gelmiş, hemen bakalım. Oo, bu araba için kavga var, kavga. Hadi 20 bine al. Tamam hadi yürü git. Yürü git. Bakalım başka. Ha. Gülmekten la bu para kustu. <laughs> Neyse. Canım sıkıldı arkadaşlar. Şimdi bunu da satalım. Valla canım sıkkın, gelişemiyorum bu oyunda ya. Nasıl gelişmiştim? Deli gibi oynamak lazım demek ha. Telefon. Telefon değiştirince o hesap gitti. Dur şöyle direkt satalım. Ofise girmeyeceğim. Simsiyah amına koyayım. Şey yapmamışız. Ofisi nasıl anlatsam? 22.000. Kaça satıyoruz? Ha, 4000 fazla. Bunu da 15. Tamam. Bu iş bu kadar. Dur bakalım kaça sattık. Bu arada bu tableti Kara Borsa'dan alıyorsunuz. Söyleyeyim size. Kara Borsa kendisi kara değil. Bir insandır. Şunu söyleyeyim. Yani insan işte bildiğiniz.
He, doğru doğru, fatura daha. Sonra sigini gelir. Sikmesin belamızı bu fatura, değil mi? Fatura da abarttı kadar geliyor bu oyunda. Onu da söyleyeyim size. Ebesinin anası kadar fatura geliyor bu oyunda. Bu oyunda var ya, bu oyunda abartmışlar faturayı. Dur göstereyim. Hale gelmedi. Araba alırken mi ne yaparken oluyor bu fatura. Ben de bilemedim gitti. Bakın gördünüz mü? Kabul etti ve gönderdik. Oğlum vermeyeceğim. Oyun zorluyor yıldız vermem için. Hey oyuncu. Yani bu oyunu yapan kişi, sana sesleniyorum. Hesabımı geri ver. Çünkü sinirlendim. Çok zor gelişmek. Şimdi müşteri nasıl gelecek? Neyse onu bunu boş ver. Dükkanı kapatalım ve yatmana gidelim. Sen de git paydos ver. Uyu. Şimdi ne yapacağız? Şurayı kapattık arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlara yazın. Ne videosu gelsin. İstediğiniz videolar gelecektir. Bu ara oha. Hava kararmadan yatalım. Çok sinir bir şey hava kararması. Hemen uyuyalım. Ne diye? Zaten çalınacak bir şeyimiz yok oyunda. Bakın. Lan para mı azaldı? Bana mı öyle geldi? Dur bakalım faturaya. Ne diyor? Çöplükte kalıyor sanki. Saat 2'de. Gördüğünüz gibi. Bu sefer doğru eve gideceğiz. Evlere gideceğiz. Tamam sen topla onu, ben de başka bir şey yapayım. Bunu açtık arkadaşlar. Bir eve gideceğiz hemen. Yani evler göstereyim nere. Aha mahalle. Ev değil de mahalle yazıyor arkadaşlar. İşte burada. Bakın bu çok ucuz bir araç. Beleşe alırız bunu neredeyse. Az. 3000 lira bu araç. 4000 gene basit bir para yani. İndirimle de alsak yani gene kar etmeyiz o araçtan. O yüzden başka araç alacağız. Şöyle pahalı olacak. Dur şu kaç lira? Kaç milyar, kaç lira bu? Dur bir dakika.
Bakacağım Mercedes var mı o taraf? Mercedes var mı o taraflarda? O taraflarda. Konuşamadık amına koyayım. Ya bir dakika. Evet arkadaşlar. Geldim. Kaç? Acaba 30 binlik araba var mı? Dur bakalım oyunda. Oyunda diyoruz zaten, oyundayız amına koyayım. Neyse bakalım arkadaşlar. Bu ara abone olmayı, like atmayı unutmayın. Vay bıyığına senin. Bıyığa bak. Bir dakika, bu niye bu kadar pahalı?
صرنا قريب بعيد عنكم يا ربي. والله أنا
31 bin 26.800.
ما قلت لك
Aa, kabul etmedi.
أبا ما يحملون لا جرايدة ولا
28.500. Hadi lan kabul et. Tamam. Bunu da bir sürelim hemen. Çok iyi olur. Ha, güzelmiş sürüşü. Bir de iç görünüşüne bakalım. Nasıl, zengince mi? Ha, evet. Yani bu yeni modellerden arkadaşlar. İçinde dokunmatik nasıl anlatsam şey var. Benden öğrenin. Benim amacım size öğretmek. Şaka yapıyorum ha. Sonra vay canına demeyin yorumlarda. Benim adım Şakacı Memo. Yani Memo demek Mehmet Ali demek. Bunu da bilirsiniz zaten. Şimdi bu bölüm bitecek arkadaşlar. Hemen bakalım gitmesin bu. Tamam, sattık. Bunu da hemen satalım. Değil mi arkadaşlar? Bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. 4000. Lan fiyat 34.000. 36.000'e bari gönderek. Ne olacak? İlla aldığımız şey mi? 34.000'li fiyata 2000 kat. Aman koyayım. Dur bakalım. Bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu oyunda nasıl? Güzel mi şeyler? Yani bu oyunda pahalı mı araba sizce? Yorumlara yazın. Ya da ev gelmeli mi bu oyuna? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapın, ne videosu gelsin.